Hazırsak başlıyoruz. Hadi bakalım. Beni dikkatlice dinliyorsun, beraber ilerliyoruz. Şimdi ne demiş? Kütle. Kütlesi eylemsizliği olan ve uzayda bir yer kaplayan tanecikli yapılara biz arkadaşlar madde diyoruz. Tamam mı? Tamam, burada bir sıkıntı yok. Maddelerin ortak özelliklerinden biri olan kütle. Bak, ortak özellik. Bu cümleler önemli. Yani her maddenin bir kütlesi var. Kütle parçacık ya da nesneyi oluşturan madde miktarının ölçüsüdür. Bak, madde miktarının ölçüsü. Bu sebeple maddenin kütlesi değişmeyen madde miktarı olarak da ifade ediliyor. Bu ne demek? Sen gittin bir ekmek aldın. Atıyorum iki yüz gram ekmek aldın. Tamam. Bu iki yüz gram durduk yere değişir mi? Yani Ay'a gittin, uzaya gittin, Mars'a gittin. iki yüz gram iki yüz gramdır. Tamam mı? Bu değişmez. Bak. Kütle hiçbir zaman değişmez. Ağırlık farklı bir olay. Birazdan gireceğim ama kütle değişmez. İstediğin yere götür. iki yüz elli gram, üç yüz gram bunlar değişmez. Kütlenin S I'deki birim sistemindeki şey neydi? Aferin, kilogram. Doğru. Kütle birimleri arkadaşlar ton, kilogram, gram, miligram diye söylenir. Biz genellikle de S I birim sisteminde ne kullanıyoruz bunu? Kilogram olarak kullanıyoruz. S I birim sisteminde sen kilogram alacaksın. Yani sana soruda beş yüz gram derse sen pat diye bunu sıfır virgül beş kilograma çevirmek zorundasın. Yoksa sonucu hatalı bulacaksın. Büyük bir sayı bulursun. Tamam. İşte ton bin kilogram, bir kilo, on üzeri, on üzeri eksi üç kilogram, gram, miligram diye gidiyor. Bunları bil. Bak, kütle değişmeyen madde miktarı dedik. Eşit kollu terazi ile ölçüyoruz. S I birimi kilogram. Tamam. Maddelerin de ortak özelliklerindendir. Bunlar testlerde kesin gelir. Şimdiden söyleyeyim. Bak, kütle ve ağırlık farklı kavramlardır demişiz. Bunu nedense çok karıştırıyorsunuz. Şimdi bak, ben sana iki yüz gram ekmek dediğimde, tamam mı? Aslında benim burada söylediğim gram kütledir. Diğer bir deyişle ne? sıfır virgül iki kilogram. Bak, bu kütle, ağırlık değil. Günlük hayatta bu karıştırılıyor biraz. İşte tartıldım elli kiloyum ya abi, çok ağırmışım, çok hafifmişim diyoruz da aslında bu günlük hayatta yanlış kullanılıyor. Ağırlık Newton'dur çocuğum. M G'dir. Kütle M'dir. M bir şeye bağlı mı? Değil. Ağırlık M G'ye bağlı, G. Bak, yer çekimi. Yer çekimi değiştiği için ağırlık değişebilir. Sen Ay'a gittiğinde ağırlığın farklıdır. Mars'a gitsen farklıdır. Ekvador'a gitsen farklıdır. Kutuplara gitsen farklıdır. M G'deki o G değişiyor çünkü. Tamam mı? Bak, bu kütle, Bu da ağırlık. Bunlar farklı kavramlar. Bu değişebilir. G, yer çekimi, hani biz dünya için on alıyoruz. Mars için atıyorum üç aldık. Ay için iki aldık gibi. G değişir, kütle değişmez. Bu çok fazla inan testlerde inanılmaz fazla soruluyor. Bil. Geldik ne tarafa? Hacime. Şimdi hacim maddelerin ortak özelliklerinden biri. Katıların belli bir şekli ve hacmi vardır. Evet, katıların belli bir şekli ve hacmi var. Sıvı, mad- sıvı maddelerin belirli bir hacimleri olmasına rağmen belirli bir şekilleri yok. Yani bir sıvıyı kaba koyarsın, kabın şeklini alır. Yere dökersin, yere yayılır. Bir şekil almıyor. Konuldukları kabın doldurulduğu kadarlık kısmının şeklini alır. Gazlar bulundukları kabın şeklini alır ve hacmi tamamen doldurur. Bak bu önemli. Hacmini tamamen doldurur. Şöyle bir örnek vereyim. Bir cam fanus al. Tamam mı? Şuraya bir nefes verdin. Burası, burada ne oldu? Bir hava oldu. Bak her yere dağıldı. Tamam mı? Sonra sen bir nefes daha verdin. Bak hacim değişmiyor. Hacim aynı. Değişen ne? Kütle. Sen iki hava üfledin, iki kez üfledin içine. M'i arttırdın. Hop. Ne oluyor? Hı. M arttı. V ne oldu? Değişmedi. Bak ileride diyeceğiz ki birazdan gireceğiz. Öz kütle arttı diyeceğiz mesela. Bir üfledin daha. Hacim yine değişmedi. M arttı. Bu çünkü cam. Balon demiyorum bak, cam. Günlük hayatta sıkça kullanılan metreküp hacim birimi. Bir kenarın uzunluğu bir metre olan kübün hacminden gelmekte. Kenar uzunlukları bir metre olan, bak kenar uzunlukları bir metre olan aslında çok küçük gibi değil mi? Küçük bir, bir metre fazla bir şey değil. Kübün hacmine biz birim hacim diyoruz. Kenar uzunlukları bir metre olan bir çocuk oyun havuzunun alabileceği su miktarı bir ton arkadaşlar. Bak şunu, bununla ilgili bir anı anlatayım sana. Çok komediydi yani benim için. yedi sekiz yaşlarında falanım. Bir tane çocuk oyun havuzumuz vardı yazlıkta. Ben ona gittim şişirdim. Bildiğin bir metre, bir metre, iki metre en boy bir yükseklik var. Bayağı büyük aslında. Ama çocuk haklı ya. Ben küçücük kovayla, kovayla orayı dolduracağımı zannettim. Yani böyle bir litrelik kapla doldurmaya çalışıyorum ya. Onun alacağı su bir buçuk iki ton vardır yani. bir, bir, iki ise bir, iki ton vardır yani. Düşün. iki saat uğraşmıştım, sonra bırakmıştım. Ama düşün iki saat sonra aklıma geldi bırakmak. Yani git hortum tut, musluğu aç, gitti mi? Yani o, o yaşlarda fizik anlamıyordum yani. O yüzden <clears throat> bir bir işte bir küp olsa, çok da güzel küp çizdik ya. Şöyle bir küp alalım. Hepsi birer metre olsun. bir, bir, bir diye. Bunu gittin suyla doldurdun birer metre. İşte bu kübün aldığı su miktarı bir ton oluyor. Tamam. Çok enteresan. Değil mi? Şimdi bak o yüzden bir metreküp bunları bileceksin. Burayı bir şekilde üzgünüm ezberle.
Bunu sorar. bir metreküp bin litredir, yani bir tondur. Bu verdiğim örnekten hatırlarsın. Bak küber küp, küber küber küp küp azalış var ya, metreküpten desimetre küpe. Hani metre, desimetre, santimetre, milimetre diye gittiğinde ne yapıyorsun? Onar onar atıyordun. Metrekare, desimetre karede de yüzer yüzer atıyordun. Bunda da biner biner atıyorsun. E bir desimetre küp ne olur? Bir litre. Bunu ezberle işte. Bak bir metreküpü bilirsen bir ton olduğunu verdiğim örnekten bir desimetre küpe gidersin. Bir santimetre küp bir milimetre, bir mililitredir. Yani sıfır sıfır bir litredir. bir litre de bin mililitredir. bir litre bin li-, mililitredir. Tamam, kafalar karışmasın. Mesela sen bakkala gittin. İşte dedin ki abi bana oradan bir yetmişlik işte süt ver dedin. Adam sana yetmişlik verdi ya da otuz beşlik dedin, otuz beşlik verdi. Aslında o süt, o otuz beşlik yetmişlik dediğin şey santilitre oluyor. C L. Tamam mı? İşte ellilik verdin, elli C L verir sana. Tamam. Santilitre de vardır. Ama genellikle biz litreyi, desimetre kübü ve mililitreyi kullanırız sorularda. Gel bakalım. Şimdi bak, katı hacminin bulunması demiş. Şimdi düzgün geometrik şekli olmayan katı bir cismin. Yani düzgün geometrik şekli olmayan katı cisim nedir? İşte şöyle bir şey yani. Düşün. Bunun hacmini nasıl bulacağız? Ne yaparsın? Hacmini ölçmek için sıvılardan yararlanırsın. Ölçüm için dereceli silindir. Dereceli silindirde böyle arkadaşım az önce birazdan örnek vereceğim. Şurada göstermedim ama çizgiler vardır. Tamam mı? Veya taşırma kapları kullanılır. Katı cisim içinde çözünmediği kendisinden düşük yoğunluklu sıvıya bırakıldığında tamamı sıvıya battığında hacmi kadar sıvının yer değiştirmesine neden olacak. Bir su aldın. üç yüz mililitre olsun. Katı cismi attın içine dört yüz oldu. Ha dersin ki V katı eşittir yüz mililitrelik bir hacmi varmış dersin. Olay bu. Hadi düşün, bunu ÖSYM vermemi istiyor. Ben de veriyorum. Sıvıların hacminin bulunması. Sıvıları nasıl bulursun? Belirli bir şekli olmayan ve bulundukları kabın doldurdukları kısmının şeklini alan sıvıların hacim ölçümünde ölçekli kaplar kullanılır. Aha bunu kullanırsın. Koydun üç yüz mililitre okudun. Ha bu cis, bu sıvının hacmi üç yüz mililitre demişsindir. Az önce verdim yani ellilik bir süt ver abi, yetmişlik bir süt ver, süt ver abi dediğim o, o senin aslında santilitre dediğin o hacmini söylüyorsun sen orada. Burada da işte su, süt, parfüm, zeytinyağı, deterjan, benzin gibi sıvı maddeler hacimleri önceden belirlenmiş kaplarda da satılır. Az önce verdiğim örnek bu. Gazların hacminin bulunması. Bu aslında kimyaya daha çok giriyor.
Alaaddin, Alaaddin hocanız bunu bayağı bir parçaladı <laughs> konu anlatımlarında. Ne demiş? Gaz moleküllerinin arasındaki etkileşimin zayıf olması. Evet, bunlar arasında etkileşim zayıftı. Hani böyle sağa sola bayağı kafalarına göre hareket ediyorlardı. Sıvılar biraz daha yakındı. Katılar bayağı bayağı yakındı. Hani dip dibe neredeyse. Her yöne serbestçe hareket etmesini sağlar. Serbestçe dolaşan gaz molekülleri hangi kaba konulursa o kabın şeklini ve hacmini alır. Az önce cam kaba diyordum ki bir nefes ver falan. Onu diyorum yani. Bu nedenle gazların hacmi içinde, içinde bulundukları kabın hacmine göre ifade ediyoruz arkadaşlar biz. Şimdi gazların hacmi ölçülürken veya hesaplanırken hangi sıcaklık ve basınçla işlem yapıldığı mutlaka belirtilmelidir. Bu olayı size çok fazla fizikte vermeyecekler işte. Yani vermeyecekler dediğim sıcaklık veya basınçla çok fazla oynayıp size bunun hacmini hesaplattırmazlar. Bunu daha çok kimyada yaparlar. Ama burada veriyoruz. Bunun nedeni çünkü gazların arkadaşlar hacmi sıcaklık ve basınç değişiminden kolaylıkla etkileniyor. Tamam. Burada aslında verdiğimiz bilgiler tamamen genel bilgiler. Bak örnek bire bak. Düşün ki sınava girdin, T Y T'nin ilk sorusu. Ben sana söyleyeyim, çok fazla insan hata yapar. Hatta yapamaz. Ne demiş? Hüseyin kendisine sipariş verilen on altı litre su damacanası için mağazaya girdiğinde mağazadaki su bidonlarının etiketleri üzerinde bu değerleri görüyor. Buna göre yukarıda verilen etiket değerlerine sahip damacanalardan hangilerini alırsa siparişi doğru teslim etmiş olur. Al işte. Şimdi yana bakma o. <laughs> Bakma kağıdına. Sol tarafa bakma bakayım. Ha, unuttun değil mi az önce o bir desimetre küp, bir santimetre küp? Unutursun tabii. Adam da bunu sınavda böyle sorsa işte patladın. O yüzden patlamayacağız. Ne demiştim ben? bir metreküp bir tondu. Yani bin litreydi. Bak buradan unutursan buradan git. bir desimetre küp. Küber küber gidiyorum. Küber küber. bir litreydi. Ha, bak buradan bir şey yakaladım. Ne yakaladım? Ne yakaladım? on altı litre on altı desimetre küp olmalı. Patladı. E bir litre bin mililitreydi. Doğru mu? Evet. on altı üç sıfır atmam lazım. bin altı yüz demiş. Bu da patladı. E bir litre bir desimetre küpse bir litre o zaman bin santimetre küptür. Biner biner küçülüyor, biner biner büyüyor ya. on altının yanına üç sıfır attın. on altı bin santimetre küpü bulduk. Tamam. Yanıt o yüzden yalnız bir. Evet. Gelelim o zaman diğer tarafta özkütle kavramıyla senle devam edelim.